Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyuna yeni gelecek karakteri gösteriyorum. Brawl Stars'a. Şöyle karakterin vuruşu böyle. Köşeden vurunca 1600, düz vurunca 2 3200 ama 11 seviyede. Ultisi de böyle. Görünmez olup içinden girebiliyor. Ve birinci aksesuarı da böyle. Daha da uzakta vurabiliyorsunuz. Şimdi karakterin ölme efekti. Aa. Arkadaşlar, ölme efekti böyle. Bekle. Arkadaşlar, kazanma emojisi de böyle. Arkadaşlar, geçmelerde biraz hata oldu. Ona bakmayın siz. Görüşürüz. Bay bay. Bence iyi karakter.